Gençler üçüncü sorumuz. Göktaşları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinmemiştir diyor. Bakalım. Dünyanın atmosferini tamamen yanmadan geçebilecek büyüklükte bir meteor yeryüzüne ortalama yirmi kilometre bölü saniyelik bir hızla çarpıyormuş. Şöyle bakalım. Yanmadan geçecek meteor. Yeryüzüne ulaşabileceğim meteorlara göktaşı denir. Hmm. Yeryüzüne ulaşamıyorsa sadece meteor, yeryüzüne ulaşabiliyorsa buna göktaşı deniyormuş. Çarpışma anında göktaşının sahip olduğu muazzam kinetik enerji çarpışma bölgesine aktarılırken patlama olaylarına benzer şekilde güçlü şok dalgalarının oluşumunu tetikler. Muazzam kinetik enerjiyi çizelim şöyle. Şok dalgası göktaşını aniden eritmeye ve buharlaştırmaya başlayarak atmosfere doğru kilometrelerce yüksekliğe toz ve kızgın kayaç dumanı püskürtür. Yani şöyle hayal ediyoruz. Atmosfere giriyormuş göktaşı, çarpıyormuş. Çarptığı yerden de bu şekilde püskürme oluyormuş. Tamam. Yani hayalimi söyledim size. Siz de hayal edin mutlaka. Göktaşının katı halde kalabilen kısmı ise küçük parçalara ayrılır. Belki vardır. Dalga etkisiyle ters yönde hareket kazanarak dağılan cismin, yani ters yön ya, gökyüzünden düştü yukarıya doğru ne yapıyor? Püskürüyor. Katı, sıvı, gaz haldeki parçaların neredeyse tamamı, neredeyse tamamı çarpışmada oluşan kraterin dış kısmına saçılır. Tamam, şimdi başlayalım. Çarpışma alanında bir kraterin oluşmasına neden oldu. Şurada anlattı. Özür dilerim, Adana. Şurada anlattı. Dünya atmosferinin göktaşların yanmalarına sebep oldu. Başta söylüyor zaten bakın. Dünya atmosferinin tamamen yanmadan geçebilecek büyüklükte. Demek ki dünya atmosferi yanmalarına sebep oluyormuş değilmiş. Yeryüzü düşmeleri bir bomba etkisi yarattı. Yani bomba değil ama etkisi yaratıyor. Bakın patlama olaylarına benzer şekilde güçlü şok dalgalarının oluşumunu etkiliyor. Yani bir bomba etkisi yarattığını benzer şekilde ile e, söylüyor gençler. Şurası da Ceyhan. Şöyle. Şurası Bolu'ydu. Tamam. Düştüğü an itibariyle tamamen buharlaşarak atmosfere doğru püskürdü. Hayır, tamamen buharlaşmıyor. Bakın aniden eritmeye ve buharlaştırmaya başlayarak şok dalgası göktaşını aniden eritmeye ve buharlaştırmaya başlıyor. Atmosfere doğru kilometrelerce yükseliyor. Şimdi buharlaşsa nasıl katı bir şey yükselecek? Sıvı bir şey yükselecek. Ee, tamam, gaz hali de varmış ama sadece gaz olarak değilmiş. Hatta bazıları şöyle katı halde kalabilen kısmı küçük parçalara ayrılır diyor. O zaman tamamen buharlaşmıyor demek. Düştüğü an itibariyle tamamen buharlaşmıyor gençler. Bazıları erimeye, bazıları buharlaşmaya başlıyor. Kesinlikle düştüğü an itibariyle tamamen buharlaşmıyor. Tamamen yok.
Yoksa evet buharlaştığı kısım var ama tamamen değil. Denizli gençler e, değinilmemiştir. Edirne'ye de bakalım. Yeryüzüne ulaşabilen meteorlara verilen isim oldu. Göktaşı neydi? Göktaşı denir. Yeryüzüne ulaşabilen kısma e, eğer yeryüzüne ulaşabiliyorsa bir meteor adına göktaşı deniyormuş. Şurada da Edirne var. Ama deniz seçeneği kesinlikle değinmemiş gençler. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı o yüzden Denizli.